Domenico Tedesco yönetimindeki Fenerbahçe ara transfer dönemine odaklandı. Sarı lacivertlilerin gündemindeki isim ise Joey Veerman. Fenerbahçe'nin yirmi milyon euronun üzerinde bonservis bedeli karşılığında P S V ile anlaşmaya vardığı iddia edilmişti. Hollanda basınından yeni bir iddia geldi. F E N E R B A H Ç E Y I istiyor. Hollanda'dan Rick Elfrink'in haberine göre Joey Veerman, P S V'den ayrılmak ve Fenerbahçe'ye transfer olmak istiyor. yirmi yedi yaşındaki futbolcunun Fenerbahçe'ye transferinin bu hafta tamamlanabileceği belirtildi. Sezon performansı P S V Eindhoven forması altında bu sezon yirmi üç maçta süre bulan Veerman, sekiz gol attı ve sekiz asist yaptı.